Herkese selamlar arkadaşlar. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Yine NFT'lerle alakalı bir video olacak. NFT'leri alırken nelere dikkat ediyoruz? Nelere göz önüne almamız lazım? Nelere bakmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Bir NFT alacağım, ondan da para kazanmak istiyorum diyorsanız eğer bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Sizi hiç bekletmeden NFT'lerde nelere bakmamız lazım? Neleri baz almamız lazım? Hep birlikte görelim. Biliyorsunuz ki bu Solana NFT'lerinde, ya ben daha çok Solana NFT'lerini anlatıyorum ama Ethereum için de geçerli bazı şeyler tabii. Ama ben şimdi yine Solana üzerinden gideyim. Bu Solana OpenSea'yı biliyorsunuz. Ethereum üzerindeki NFT'lerin sergilendiği bir platformda ama OpenSea Solana'yı da bünyesine kattı. Şu anda burada Solana NFT'lerini de görebiliyorsunuz. İşte burada listeleyebiliyorsunuz. Ve burada OpenSea aslında bizim için çok güzel bir metrik oluyor. Bu Solana NFT'lerinde özellikle nelerin böyle işte hype'landığı, nelerin yükselebileceği hakkında bilgi sahibi olmamız için OpenSea bu konuda çok güzel bize yol gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Bunu nasıl yapıyor? OpenSea'ya normal girdiğinizde, tamam mı? Normal ana sayfaya girdiğinizde, tıkladığınızda böyle bir sayfa açılıyor. Yani burası değişebilir tabii ama burası ana sayfa. Bu ana sayfada aşağı indiğinizde bakın burada Top Collection var. 24 saatin Top Collection'ları falan var. Burada Top Collection'lara giren NFT'lere bakabilirsiniz ilk olarak. Yani bu 24 saat içinde neler artmış? Neden artmış? Nasıl artmış? Burada görebiliyorsunuz. Ama benim daha çok baktığım, yani daha çok böyle işte baz aldığım, böyle hani çünkü bu top collection'lar aslında şey oluyor. Yani zaten trende girmiş, fiyat yükselmiş, top'a girmiş yani mantıken işlem çok olduğu için de top collection'lara girmiş. Zaten bunun fiyatı yükselmiş gözüyle de görebilirsiniz bunu. Ama şurada bak, burada trendler var. Bu OpenSea trendlere giren Ethereum projeleri de girebiliyor, Solana projeleri de girebiliyor. Burada Solana bazında aldığımızda trendlerdeki projeleri görebilirsiniz. Mesela burada böyle gezdiğinizde buradaki bütün trendlere giren koleksiyonları bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. İşte hangisi girmiş, neden girmiş falan burada araştırabiliyorsunuz. Baktığınızda bu ne işe yarıyor dediğinizde şimdi OpenSea'ya giren bir adam, mesela atıyorum Ethereum, sürekli Ethereum trade eden, Ethereum NFT trade eden bir insan OpenSea'ya giriyor, tamam mı? Zaten Ethereum NFT'si eğer trade ediyorsa cüzdan, MetaMask falan bu olayları biliyor yani. Bu Phantom cüzdanını vesaire bu adam onu da bilir. Bakıyor buraya diyor, giriyor ki aa diyor bu mesela diyor niye girmiş trendleri diyor. Bakıyor böyle giriyor mesela atıyorum. Buna girdi. Buna girdiğinde böyle floor'una bakıyor. Aa diyor 0.65 işte acaba neden girdi, neden burada diye bir merak ediyor. 5K mesela burada volüm çevrilmişler. 4.2K item var. 1.4K'da owner yani sahibi var bu NFT'de. Sahip var. Tutan insan var. Öyle söyleyeyim. Yani buraya bakıyor abi. Tamam güzel. Burada trendlere girmiş. O Ethereum projesiyle ilgilenen adam bunu tabii ki de söylüyor ama sizin o adamdan bir adım önde olmanız lazım. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi ilk olarak İlk öncelikle buraya giren, trendlere giren her projeye atlamamanız lazım. Ya bu trendlere girmiş ben de alayım değil. Siz o adam olmayacaksınız. Çünkü abi bu trendlere giren projelerin bazıları yeni mintlenmiş oluyor. Mesela bunu bakmadım, araştırmadım ama bu proje mesela atıyorum trendlerde ama yeni mintlenmiş. Dün mintlenmiş mesela, atıyorum işte 0,5 sola mintlenmiş. Tabii yeni mintlendiği için de insanlar, alamayan insanlar da bunu almak için bir savaş veriyor. Yani işte alım çabasına giriyor. O arada da hacim dönüyor. Hacim döndüğü için de trendlere girebiliyor. Ama bu bir günde sınırlı kalabiliyor. Burada bakmanız gereken en önemli olay bu trendlerde mesela bir proje kestirdiniz gözünüze. Mesela ben bunu atıyorum kestirdim gözüme. Stoned Ninja adındaki bir koleksiyonu kestirdim. Ben bunu en az 2 gün burada görmem lazım. Mesela dün buradaydı. Bugün de burada. Hani yarın da burada kalmaya devam ederse belki alabilirim bu sefer. Trendlerde olduğu için. 2 gün adamlar trendde tutmaya başarabiliyor. Demek ki bir hacim var. Bir hacim dönüyor. Yani bir olay var bunda. Onu anlayabilirim. Tabi burada şeye de bakmanız lazım. Atıyorum şimdi burada buraya bastığınızda 0.64 sol bir floor gözüküyordu ve aktivitesine falan burada bakabiliyorsunuz. Ama siz Solana NFT'lerini bilen birileri olarak gelip Magic Eden'a buraya yazıyorsunuz abi bu neyse projenin ismi. Tamam mı? Burada bulduktan sonra da bir de Magic Eden'da bakıyorsunuz. Yani bu şimdi OpenSea'da girmiş ama Magic Eden'da mesela atıyorum floor 0.50. OpenSea ile bu Magic Eden'ın farkı olabiliyor. Çünkü OpenSea'da daha az alım döndüğü için, büyük çoğunluğu Magic Eden'da döndüğü için burada daha az floor falan düşüklüğü olabiliyor ama burada mesela aktiviteye baktığınızda böyle bir yükselen bir grafik var ama mesela 2 gündür yükseliyor bu. Demek ki 2 gün önce falan mintlenmiş bu. Ve burada stats kısmına geldiğinizde burada işte price'ın, yani floor price'ın nasıl yükseldiğini ya da hangi fiyatlardan gittiğini falan burada görebilirsin. Mesela 17'sinde 0.30'dan falan gidiyormuş. Şu an 0.50. Mesela işte 1.5-2x'ine yaklaşmış. Burada 0.30'lardan giderken. Öyle düşünebilirsiniz. Ondan sonra burada Twitter adreslerine bakabilirsiniz. İşte bu Twitter adreslerinde ne dönmüş? Yani bu tweetlerinde mesela bu adamlar gerçekten aktif mi? Twitter'ları işte kaç takipçisi var mesela? Gönderilerine kaç beğeni alıyor? Kaç retweet alıyor? İnsanlarla etkileşim içinde mi? İşte mesela atıyorum Sol NFT'lerinde böyle büyük adamlar var. Onlar bunu takip ediyor mu? Mesela 14.2K takipçisi var. Bu gayet iyi, başarılı yani. Burada mesela baktığınızda biraz böyle aşağı indiğinizde işte 6 saat önce mesela 0.70'miş. Şu anda 0.50'ye düşmüş. Mesela 0.3'ten 0.70'e gelmiş. Daha demin size söylediğim gibi.
Bir de önemli olan, tabii ki de en önemlilerinden biri, Magic Eden'da popüler collection'lar arasında mı? Mesela bir saatlikte öyleymiş. Adamlar bunu atmış. Bir de biz kontrol edelim burada. Onu nasıl kontrol ediyoruz? Burada Magic Eden ana sayfasına giriyoruz. Burada mesela adamlar bir saat önce, ama bunu tabii 6 saat önce yapmışlar. Bakalım şöyle bir saatlikte var mı? Yok mesela şu anda. Şu anda yok. Şu an hacim biraz azalmış ama 24 saatlikte var mesela. İkinciye tıkladığınızda hala şurada durmaya başarıyor. Başarmış yani. 7 günlükte yoktur zaten 2 günlük proje olduğu için. Yani şu anlık bu proje aslında iyi gibi duruyor. Burada hala. Ve önemli olan 3. Metrics'e bakabileceğiniz. Şimdi bunlara baktınız, Twitter'larına girdiniz, baktınız işte. Discord'larına zaten girin bakın. Bunlara baktıktan sonra abi burada Hyperspace adında bir site var. Bu site üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Mesela burada trade, şurada trade kısmı var, tamam mı? Bu trade kısmında burada böyle önünüze bir sayfa açılıyor. Burada aslında trendlere giren ya da işte buradaki volümüne göre, yani bir günlük volümüne göre, bir günlük çevirdiği hacme göre ki olan şeyler burada sıralanıyor. Yani işte 291 bin dolar işte volüm çevirmiş mesela. 264 bin dolar volüm çevirmiş. İşte 252 bin dolar volüm çevirmiş. Böyle volümlere giren, yani volüm yapanlar da burada görebiliyorsunuz. Mesela bak, Sonnet Ninja burada da var. Floor 0.5 diyor. Zaten burada floor güncelleniyor sürekli. 274 bin dolar da volüm çevirmiş. Burada da hala bu kısımda, popüler collection'lar kısmında. OpenSea'de de hala güzel yerde. Ben de diyorum ki o zaman bu buraya girmiş. OpenSea'de de güzel. İşte Hyperspace'te de güzel yerlerde. Floor'u 0.30'dan 0.70'e gelmiş, 0.50'ye düşmüş tekrardan. Bu bir alım fırsatı olabilir diyorum kendimce. Bir tane bence alınır diyorum mesela. 5000'de volüm çevirmiş, sol çevirmiş. 2 gün önce daha mintlenmiş bu. Twitter'larında 14K takipçi var. İşte böyle attıkları tweetlere de işte 66 beğeni geliyor. 105 beğeni gelmiş. Gayet güzel yani, hani 14.000 takipçiye göre bu beğeniler falan gayet iyi bu arada. Çünkü NFT'lerde, NFT Twitter'larında bu böyle düşük olabiliyor beğeniler, retweetler falan. Yani diyorum ki bunlar güzel. Bunlar olabilir. İşte iş görebilir, iş yapabilir falan diyorum kendimce. O zaman diyorum ki ben bir tane bundan alayım mesela. Buradan almak için zaten biliyorsunuz nasıl alacağınızı. Tıkladığınızda işte burada cüzdanı bağla falan. Cüzdanı bağladıktan sonra da alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. 0.5 sol varsa eğer cüzdanınızda.
Bu konuda güzel böyle size işte yol gösterebilecek, doğru trade etmeye yönelik size bir rehberlik edebilecek bir aslında şey sundum. Bir metrik deryası. <laughs> Yani bir şey sundum size, nasıl diyeyim, yol haritası sundum. Alırken zaten birçok videom var bu NFT'leri alırken nelere dikkat etmeliyiz kısmı hakkında, oradan videolarımı izleyebilirsiniz. Yani bundan bir sürü böyle metrik var. İşte atıyorum tanınmış insanlar bu işin içinde mi var? Mesela Twitter'ları yine böyle Discord'larında ne yapabiliriz falan. Bunlara da bakabilirsiniz ama böyle ön yüzlü, yani ben Twitter, Discord hiç uğraştırma beni. Yani onların kim takip ediyor bunlarla beni uğraştırma. Ben bu trendlere bakayım. Hepsinde var mı? Gerçekten doğru yerde miyim falan. Bunları görebiliyorum, görebilmek istiyorum. Yani görmek istiyorum. İşte ben hiç uğraşmadan böyle daha sade, daha böyle ön yüzüyle birlikte trade etmek istiyorum diyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Bunlar bence faydalı olabilir. Evet, burada da başka anlatacağım bir şey yok zaten. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Herkesin işine yarayabileceği, herkesin de kullanabileceği gayet düz, zor gibi gözüken ama aslında çok kolay olan ve bu NFT trade'lerinde de gerçekten güzel para olduğu için sizlerin de kazanmanız için, benim de kazanmam için böyle bu şekilde yollar kendimce buluyorum. Sizde de varsa atıyorum işte daha böyle ne bileyim güzel, kendince bir güzel yollar üreten insanlar varsa yorumlara mutlaka yazsın. Ben de hem bakarım. Bunun hakkında ben de bir video daha çekerim. Hem sizin sayenizde insanlar öğrenmiş olur. Böyle güzel şeyler, güzel yollar varsa anlatabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği yapmış olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.